Evet, hepinize tekrardan merhabalar. Bugün sizlere Küçükoğlu Makine'nin üretmiş olduğu Bims Ytong Ateş Tuğla Gaz Beton kesim makinalarından bahsedeceğim. Görmüş olduğunuz gibi önünde stoklarım mevcut. Sulu kesim 40'lık, 40'lık, 40'lık. Sulu kesim 60'lık makinalarım burada. Kuru kesim, sulu kesim elimde her zaman stokta bulunmakta. Gördüğünüz gibi kurularım burada. Bu makineler 380 voltta çalışıyor. Sanayi elektriğine sahip. Yaklaşık 60'lık testere sahip. 20'lik yükseklikteki tüm taşları sorunsuz, sıkıntısız bir biçimde 25'lik taşları kesim yapılabilir. Kesim yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi makinelerimiz burada. Bims Ytong Ateş Tuğla Gaz Beton kesimi yapabilirsiniz. 72 diş kuru ya da 54 diş, 72 diş ıslak ya da 54 diş kuru testereye sahip makinelerimizi bizlere danışarak alabilirsiniz. Su filtremiz mevcut. Su ayarımız yukarıda mevcut. İş güvenliğine uyumlu acil stopumuz var. Aynı şekilde suyumuzu buradan kontrol edebiliyoruz. Motor dönüş yönümüzü belirliyoruz. Motor her zaman aynı istikamette dönmeli. Eğer fişlerin bağlantılarıyla oynamak istemiyorsanız, bir de ters dönüyorsa hemen motoru ikiye alarak düz dönmesini sağlayabilirsiniz. O ekstra bir güç arttırımı için değildir. Sadece bıçağın dönüş yönünü belirlemek içindir. Bilginiz olsun. Su kazanına su koymadığınızda bunu açmamanız gerekiyor. Yani bu makine sulu ama kuru da kullanabilirsiniz. Yeter ki içine su koymayın ve bunu açmayın. Eğer su koymadığınız takdirde bunu açarsanız motor suyu çekemeyeceği için su motorunu yakarsınız. Bilginiz olsun. Bu makineler 5,5 beygir motora sahip. 60'lık testere var. 60'a 25 tüm taşları enine boyuna ve dikine olarak kesim yapabilirsiniz. Burada görmüş olduğunuz makinalarımızda 40'lık. Bu makinalarımızda yaklaşık 15 santime kadar kesim yapılabilir. Aynı şekilde gördüğünüz gibi tüm detaylarıyla, tüm özverimizle makinalarımızı üretmeye devam ediyoruz. Burada gördüğünüz 260'lık bu senenin yine güncel çok satılan bir ürünü. İnşaatınızda bir makineye ihtiyaç duyuyorsanız bizimle fikir alışverişi yapmaktan çekinmeyin. Sorabilirsiniz, danışabilirsiniz. Sizlere yardım etmek için varız. Hepinize mutlu, huzurlu günler diliyorum. Kolay gelsin.